Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sabah vlog çekiyoruz. Şimdi kahvaltımı yaptım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Sonrasında üstümü giyineceğim. Sonrasında tabii ki dans. Bana dan, e, bir tane kişi dendi. Dedi ki hani Mina var ya, dedi ki işte şişkolar güzel dans edemiyor. Kendine bak. Kendi zam zayıf, bir bok yapamıyor. Sonra diyor şişkolar dans edemez. Vallahi çok güzel dans ediyorum. Ona bin basarım. Kaç kere dans etti pardon. Yaklaşık her gün altı saat dans ediyorum ya. Yemiyorum, içmiyorum, dans ediyorum. Rejimdeyim. O yüzden rejim değil işte. Diyet. Ama öyle böyle diyet değil. Ölüm diyeti gibi bir şey. Yoksa kilo veremem. Dalga geçerler benimle. Arkadaşlar boş ver, dalga geçsinler. Onlar kendilerine baksınlar. Onlar insan mı? Karakterli, karakterli mi yani? Karakterli bir insan mı yani? Değil. Takma o yüzden kafana ya. Sen kendin için başarılı olabilirsin. Şimdi ben dişlerimi fırçalayacağım. Arkadaşlar. Evet. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bak. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videomu beğen. Şimdi görüyorum yani videomu beğenmediğini ve kanalıma abone olmadığını görüyorum. Hemen yap. Ne var, ölür müsün? Allah Allah, bir saniye ne alıyor? Bir saniye. Çok çok. İnşallah bugün kuzenim gelir, İpek gelir. İnşallah. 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 Şimdi gidelim. Arkadaşlar bu ben. Bu benim. Böyle. Böyle. Şimdi gidelim. Üstümüzü giyinelim. Röfle yaptırdım, onu göstermek istiyorum. Ama kaç hafta önce. Hatta yıl. iki bin yirmi bire girmeden önce yaptırmıştım. Şöyle bakın.
Şimdi biraz bakım yapacağım. Hatta üstümü giyineceğim sonra. Evet, bunu giyeceğim. Kapşonlu. Şöyle göstereyim. Sweatshirt gibi bir şey ama sweatshirt'ün incesini düşünün. Bir de böyle bir alt. Şimdi hemen giyinip geliyorum. Hani sizin arkadaşlarınız dalga geçiyor ya size, işte şişkosun. İşte böyle salak salak insanlar. Böyle hani diyorlar ya işte sen şişkosun dans edemezsin. Böyle salak salak insanlar salak salak konuşurlar. Salak salak insanlar salak salak konuşurlar. Unutmayın. Bu arada e, kanalım var tabletimden. E, şey kanalım. YouTube kanalım var. Onun adı da e, oyun serileri. Orada oyun videosu çekiyorum işte. Akinator, Among Us, Brawl Stars, Vemoji, Komik WhatsApp yazışmaları. Böyle şeyler çekiyorum. Ee, onun etiketini de bırakacağım. Evet. Evet, böyle yaptım saçlarımı. Şimdi böyle saçlarım işte. Bağlasam mı bağlamasam mı diye düşünüyorum ama sanırım bağlamayacağım. Tarayacağım. Aslında arkadaşlar bizim küçükken Mina ile çok güzel bir arkadaşlığımız vardı. Ee, ama Mina'nın e, işte böyle hava atmaları var ya, böyle hava atmak için yalan konuştuğu için ben de işte onun tarafını tutmuyorum diye o da şey yapıyor. Benimle küsüyor hani. Neden bana yalan söyleyen biriyle ben arkadaş olayım ki? Bizim arkadaşlığımız sürmüyor. Bazı kişiler bizim arkadaşlıklarımızı zorluyor. İşte arkadaş olun, arkadaş olun, bir şans daha verin ama olmuyor.